Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Japon taktiğiyle cips açma şeklini göstereceğiz.
Arkadaşlar Japonlar çok güzel ve kolay bir taktik bulmuş. Öyle açacağız şimdi cipsi.
Arkadaşlar biz yanlış açıyormuşuz. Şimdi doğru tekniği gösteriyoruz.
Önce şu kenarları şöyle içe doğru arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle oluyor.
Arkadaşlar şöyle içe katlıyoruz.
Evet, içine doğru katlıyoruz havası yukarı çıkması için.
Arkadaşlar bayağı havalandı şu an, bakar mısınız?
Evet. Sonra şuraya şöyle açıyoruz. Buradan bunu şöyle açalım. Arkadaşlar normalde ben bunu tam yapamıyorum. O yüzden şu şekilde açıyorum.
Tamam, Eren açsın. <laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar normalde güçlü kişiler yapabilir de biz şu an tam yapamadık.
Evet, şöyle içini de açıyoruz şu şekilde arkadaşlar, düz durabilmesi için.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.